Ayıptır söylemesi Herakles'in de ısmıyızdır yani.
Bak hele. Çingen pilici gibi kızan. Her yerde de tanıdığı çıkar. <laughs> Doktor senin bilişin mi lan amına koyayım, ağzını gerdiriyorsun Herakles ya? Şimdi kayıtlara bakınca çıkar kimin taşağı daha büyük. Almışın yanına da büzük taşını. Söyle bakalım yumurtacı. Bak böyle bocuk domuzu gibi kimsin?
Bilmez mi Pale konuşsun. Ne diyor abi? E, bu yabancı dil bilmez. Çocuktur be ya daha.
Şey.
Ha amına koyayım.
Ben buradan sana kılıcı bir verevlerim. Yaparım seni kırmızı sekiz gibi ha.
Ah be komutan, bu çocuk anlamaz lan. Küçüktür bu ya. Bu sırf buna küfür üretmişler be ya. Oğlum sen de ne konuşur be solucan sikli?
Ne?
E, abi ben bildik bunları biliyorum. Oğlum sen niye anlamını bilmediğin şeyleri burada konuşuyorsun şimdi? Bırak. Bızık.